Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gezmeyi en sevdiğim yerdeyim, yani pazardayım. Pazara geldim çünkü 100 liraya giyinmeye çalışacağım tepeden tırnağa. Çok güzel tezgahlar var. Bir an evvel kendimi bu tezgahlara atıp harika bir günlük kıyafet kombini çıkartmak istiyorum. Bakalım neler çıkacak. Bunun küçüğü olsa bu çok güzelmiş. Bunlar bebek için mi abla yoksa? Kaç yaş?
Bebek için.
3. 3 benim kızım 3 yaşında. Ben yine buraya bakacağım galiba. Ancak bacakları da uzun çünkü onun. Bunlardan alacağım çünkü çok uygun fiyatları. Ablacığım 5 lira mı demiştim buna? Evet. 5 lira. Mario'lu buldum ya. Süper Mario'lu kilotlu çorap buldum. Ah bu çok güzel. Bu bana olur. And Other Stories. Ben önümüzdeki cuma direkt buradayım. Direkt geleceğim abi. Bayıldım. Bayıldım. Çok tatlı. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. Çok şeker. Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Siz ilk kez mi geliyorsunuz?
Evet. Ben şu an bağımlısı oldum şimdiden. Şunu çok beğendim. Bu çok güzel. Bunu mu alsam, onu mu alsam? Bu da çok güzel. Hem de bu uzun zamandır istediğim bir pantolondu benim. 38 olur aslında bu bana. Denememe gerek yok. Biraz büyük gelse de. Kotları evet bunlar. 38 beden. Bu çok güzel. Evet abi o benim sepetim. Onu alayım ben. Ay uçmasın. Hayır almayın benimkileri. <laughs> 28, 38'e tekabül ediyor değil mi? 28, 38'e tekabül ediyor. 31, 28, 38. Tamam ben şu iki renkli olanı bir denemek istiyorum arkada. Yani denemek derken belime tutacağım ben bunu. Denemek derken belime tutacağım. Ya şu ya bu. Bunun aslında 26'sı olsa bu tam olacak. Tam istediğim gibi yüksek bel. Ha ona bakayım, onun kalıbına bakayım. Çok teşekkür ederim. Harika bu. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Çok sağ olun. Evet yani benim... <laughs> Abi. Tamam abi.
Şöyle vereyim. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Nefis bir kot pantolon ve harika bir üst buldum. 36 lira tuttu aldığım ikisi. Daha bir sürü param var. Şimdi böyle ceket gibi bir şeyler bulmak istiyorum. Bir de belki aksesuar, çanta olabilir. Ayakkabı bulabilirsem ayakkabı alabilirim ama ayakkabı gördüğüm kadarıyla pek yok. Şimdi dolaşmaya devam edelim. Ceket gibi bir şey arayalım birlikte. İkinci el kabanlar buldum. Belki ceketi ya da işte kabanı ikinci el kısmından da çıkartabilirim. Vallahi medium'um abi, o small.
Ya bir giysene şunu.
Hadi giyeyim, bak seni kırmayayım giyeyim ama ben medium'um yani.
Kimse satın almaz onu, sen merak etme.
<laughs> Yok yok, düşmesin diye tuttum. <laughs> Kıtı kıtına oluyor yani.
Kıtı kıtına değil, o sana büyük bile.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ya, bak arkadaşım aldı, bak ona verdim.
Okey.
Nerede o?
Nerede?
Bak Arzu.
Kışta giy. Vallahi harika. O su geçirmez o. Çok beğendim onu.
O termal termal.
Ay ondan bul bana. Ben onu çok beğendim.
<laughs>
Bu da güzel de dur biraz karıştırayım o zaman ben şurayı.
Karıştı.
Öyle bakayım.
Arkadaş da bunu aldı. Abi bir tane gri vardı abi, onu bulamadım ya. Çok güzel bir renk.
Bu da bayağı şey. Kışlık. Dur.
Sen beni bulur, her zaman bulur kamera.
Kamera yine seni buldu ya, helal olsun sana.
Biz Yeşilçam sokakta büyüdük.
Ya abi zahmet oluyor, ben giyeyim dur.
Ya.
Senin karizmanı devam ettiriyor Murat Paşa.
Devam ettiriyor, teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Gerçi ben senden daha karizmatik bir adamım ama niye bana oynamıyor?
Ama
Niye bana oynamıyor?
şansım yok.
<laughs>
Evet. Televizyoncu oldunuz yani bu halinizde.
Oldu değil mi?
Oldu.
Şimdi yaptığım kıyafet şeyine çok uyacak bu ama bana ne olur indirim yap abi buna. Abicim ben bunu çok beğendim. Normalde ne kadar bunun fiyatı?
70 lira.
Bana ne yapacaksın?
72.
Abi. <laughs>
Sana 52 yapayım.
52.
He.
<laughs> İki kesin olacak değil mi?
50 mi diyor? 50 mi?
Hadi düz 50 yap.
Tamam iyi hadi.
Süpersin. Tamam. Tam da 50'm var bak, başka da zaten yok.
Ya, oo.
Tam da 50'm var abicim. Çok teşekkür ederim. Bereket versin. Çok beğendim. Ürünlerini de çok beğendim. Haftaya cuma yine buradayım.
Tamam iyi.
Söz.
Tamam.
Çok beğendim. Ben bunu bir ütü Çok güzel oldu.
Ya kusura bakma, poşete koyuyorum, ütüsüz oluyor.
Çok güzel oldu. Yok yok, hiç önemli değil. Olacak o kadar canım. Tabii pazardan alıyoruz.
Aslında ben hayatta ütü vurmam bir şeye. Vurmayın bak. Ütü niye biliyor musun?
Bunu ne yapayım? Askıda mı bekleteyim bunu?
Üzerinde, askıda ve üzerinizde he, o da olabilir, buhar da olabilir.
Ya da buhar mı yapayım? Tamam.
Ama ütü vurma, öldürürsün bunu.
Doğru diyorsun. Parlayacak yoksa kumaşı.
Evet, evet.
Tamam.
Sana.
Abicim çok naziksin. Ah. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Ben motive olmak için geleyim.
Nacizane ufak bir hediye.
Vallahi bu çok çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben çünkü kitap hediye etmeyi seviyorum insanlara.
Dünyanın en güzel hediyesi bence kitap.
Sağ ol. Sağ ol.
Kesinlikle öyle. Harika bir trench coat aldım. Camel marka 70 liraydı. Abi sağ olsun beni kırmadı, 50 liraya verdi. 36 lira başta pantolonla üstüme almıştım. 50 lira da o. Geriye 14 liram kalıyor. Yani 15 bile değil. Bir tane de bu kombine uygun çanta almak istiyorum. 14 liraya bir çanta bulmam lazım. Aradığım çantayı buldum. Hem boyut olarak hem materyal olarak çok sevdim. Aynı zamanda buradan çıkartıp clutch da yapabiliyorum. Ve yaptığım o trench coatlu, jeanli kombine de mükemmel uyacak. Şimdi bununla ilgili bir tabii pazarlık yapmam gerekecek. Çünkü 14 liram kaldığı için. Ablacığım ne kadar fiyatı bunun?
20 TL yavrum.
20. Abla bana bunu 15 bile değil 14 yapabilecek mi?
Seni mi kıracağım yavrum? Tabii ki yaparım.
Ya süpersin. Çok teşekkür ederim. <laughs> Çünkü tam 100 lirayı tamamlamam lazım abla, o yüzden 14'te de tam çantamı almış oluyorum.
Güle güle kullan yavrum.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Çok sağ ol.
Haftaya yine bekliyorum sizi.
Haftaya geleceğim.
Allah bereket versin yavrum.
Sana da ablacığım. Sana da.
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Sana da ablacığım.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol ablacığım. Sen de iyi bak kendine. Bay bay. Alışverişimi tamamladım ve aldıklarım tamı tamına 100 lira tuttu. Sağ olsunlar, o kadar tatlı insanlar ki hiçbiri beni kırmadı ve yaptığım pazarlıkların hepsine tamam dediler. Dolayısıyla ben de artı 1 lira daha harcamadan 100 liraya tamamlamış oldum alışverişimi. O kadar güzel bir pazar ki isterseniz ikinci el, isterseniz normal hiç giyilmemiş kıyafetler, aksesuarlar, her şeyi bulmanız mümkün. Ben bugünkü bu bütün yapmak istediğim kıyafeti tabii ki kendi tarzıma göre yaptım ama herkes bence burada kendi tarzına uygun bir şeyler mutlaka bulabilir. Dikkatimi çeken bir başka şey de biliyorsunuz ki Türkiye bir tekstil cenneti ve Türkiye'de olmayan ama Avrupa'da satış yapan birçok markanın ihraç fazlası ürünleri Türkiye'de üretildiği için ihraç fazlaları haliyle buraya düşmüş. Yani normalde Avrupa'ya gidip çok çok pahalıya aldığınız birçok şeyi burada inanılmaz uygun fiyata bulmanız mümkün ve hepsi tertemiz, defosuz.
Ben aldıklarımı çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım videomu da keyifle izlemişsinizdir. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.